Adım adım gerçekleşen devlet, ilk ilişkiler, kardeşlik. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicretlerini takip eden ilk günlerde Müslümanların hayatını ilgilendiren önemli tedbirler aldı. Bir yandan Mescid-ün Nebi inşa edilmekte, öte yandan Kardeşlik Antlaşması ile Müslümanlar arası birlik perçinlenmekteydi. Kardeşlik Antlaşması muahat gereğince her muhacir kendisini kardeş edinen Medineli'nin evinde kalacak, onunla birlikte çalışacak, geçimlerini birlikte sağlayacak ve geliri paylaşacaklardı. Ölüm halinde de birbirlerine mirasçı olacaklardı. Taraflar buna gönülden razıydı. Antlaşma bir yıl yürürlükte kaldı. Zira muhacirler kısa zamanda kendi geçimlerini temin eder hale geldiler. Zaten onlar ehli ticarettiler. Ancak kardeşler bütün bir hayat boyu birbirlerine bağlılıklarını sürdürmekte kusur etmediler. Bir başka antlaşma. Kardeşlik Antlaşması ile Müslümanların sosyal güvenliği sağlandıktan sonra Medine Yahudilerini de içine alan Medine Şehir Devleti yazılı bir anayasa gereğince teşkil edildi. Bu vesika İslam Devleti'nin resmen kurulduğunun da tesciliydi. Bu metin özellikle şu esasları belirlemekteydi. Müminler başlı başına bir ümmetti. Ümmet arasında yardımlaşma ve dayanışma gerekti. Bozgun ve tecavüz önlenecekti. Cinayet işlenmeyecek, diyet yürürlüğe girecekti. Medine içinde ve dışında genel güvenlik gerçekleştirilecekti. Yahudiler din hürriyetine sahipti. Kendilerine müdahale edilmeyecekti. Müslümanlarla Yahudiler müttefikti. Harpte birbirlerine yardım edeceklerdi. İki taraftan hiçbiri müşrikleri himaye etmeyecekti. Bir tarafın yaptığı sulhü öteki de kabullenecekti. Medine içinde harp yasaktı. Dışarıdan bir saldırı olursa taraflar bölgelerini savunacaklardı. Anlaşmazlık çıkarsa mesele Allah'a ve Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme götürülecekti. Dava peygamberin hükmüne göre halledilecekti. Bu tam anlamıyla Müslüman toplumun Medine şehir devletine siyasi hakimiyeti demekti. Bu Mekke müşriklerinden gelecek muhtemel saldırıya karşı alınan ilk ve en sağlam tedbirdi. Medine'yi bütünleştirmekti. Bu anlaşmayı civardaki Arap kabileleri ile yapılacak saldırmazlık antlaşmaları izleyecekti.
Medine'nin güvenliği resmi planda giderek güçlenecekti. Dış kabileler tampon bölge görevini yerine getireceklerdi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de hemen devlet kurma yoluna girdi. Çünkü devlet olmak İslam'ın gereğiydi. Çünkü İslam hayat ile iç içeydi. İslam'ın emirleri devlet gücüyle yürütülebilirdi. Devletsiz ve hürriyetsiz İslam toplumu düşünülemezdi. Peygamberimiz müşrikler arasında ehli kitaba dahil Yahudilerle saldırmazlık antlaşması imzalaması ümmetine örnekti. Düşman karşısında temelde yakınlığı bulunan gruplarla geçici süreler için saldırmazlık antlaşmaları imzalanabilirdi. Ancak bu antlaşmalarda dinden ve bağımsızlıktan taviz verilemezdi. Düşman düşmandır denmeyecek, hedef birlemesine gidilecekti. Yani kaleler teker teker fethedilecekti. Eldeki güç daima en tehlikeli noktalara yöneltilecekti. İçe dönük mücadeleye asla müsamaha edilmeyecek, meydan verilmeyecekti. Birlik ve beraberlik en güçlü silah bilinecekti. Barış içinde birlikte yaşamanın gereklerine dikkat edilecekti. Şu ayet bunun prensibini işaret etmekteydi. Ehli kitaptan birçok kimseler sizi imana girdikten sonra hakkın aşikar görünmesine rağmen sırf hasetlerinden dolayı tekrar kafirliğe çevrilmek isterler. Her şeye kadir olan Allah'ın fermanı gelinceye kadar onların bu hallerine göz yumun, kusurlarına bakmayın. Siz kendi dini görevlerinizi yerine getirin. Peygamberimiz de bu ilk günlerde Müslümanlara şunu tembih etmişti. Ehli kitabı ne tasdik ne de tekzip ediniz. Ehli kitaba bir şey sormayı belli bir süre nehyetmişti. Çünkü Müslümanların saf zihinlerini karıştırabilirlerdi. Üstelik onların söyledikleri yanlışsa tasdik etmek, doğruysa tekzip etmek de uygun olmazdı. En iyisi bir süre tarafsız kalmaktı. Bu uygulandı. Belli bir mesafe kondu, korundu. Çünkü olumsuz etkilerin savuşturulması bilhassa ilk günlerde çok daha büyük bir önem arz etmekteydi. Öz ve temiz bünyenin korunması gerekti. Bunun da yolu uyuyan yılanın kuyruğuna basmamak, onu üzerine çekmemekti. Aksine onu olduğu yerde etkisiz halde tutmak gerekti. Peygamberimizin Medine İslam toplumunun oluştuğu ilk günlerde aldığı bu tedbirler, değişik düşman gruplarıyla çevrili günümüz Müslümanları içinde değerlendirilmesi gerekli güzel bir örnekti. Önce mevcut Müslümanları koruma tedbirleri düşünülecekti, sonra düşmanla teker teker boy ölçüşülecekti.
Harem tayini. Toprağı olmayan devlet, devlet değildi. Hicretle gelen İslam devletinin arazisi Medine ve çevresiydi. O halde bu devletin bir garnizonu gerekti. Onu Hazreti Peygamber geciktirmeden şöylece belirledi. İbrahim Aleyhisselam Mekke'yi harem olarak ilan etmişti. Ben de Medine'nin iki tepesi arasını harem ilan ediyorum. Bu dokunulmazlık bölgesini taşlar diktirerek toprak üzerinde tespit etti. Bu yüzden Medine'ye Harem-i Resul de denildi. Daha sonraki bütün tatbikatta Medine Vadisi harem statüsünü sürdürecekti. Zira bu statü bizzat Hazreti Peygamber tarafından belirlenmişti. Harem, taarruzdan korunmuş yasak bölge demekti. İslam'ın özünde mevcut olan sulh ve selamet ancak böyle bir bölgede temsil ve müşahede edilebilirdi. Medine hareminin sınırları ile ilgili tespitler hadis kitaplarının Medine'nin faziletleri, Fedailül Medine bölümlerinde etraflıca görülebilirdi. Medine artık öncelikle Müslümanlar için, daha sonra da bütün dünyalılar için çok çok önemli bir merkezdi. Medine şimdiden sonra gündemdeydi. Çevre sağlığı. Medine'nin havası Mekke'ninkinden epeyce farklıydı. Bu da bilhassa muhacirlere dokunmaktaydı. Yakındaki bataklık sıtma hastalığı yapmaktaydı. Şikayetler arttı. Bunun üzerine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ellerini açtı. Allah'a yalvardı. Ya Rab, Mekke'yi bize sevdirdiğin gibi Medine'yi de sevdir. Hatta Mekke'den daha fazla sevdir. Ürünlerimize bereket ihsan et. Ya Rab, Medine'nin havasını güzelleştir. Humma ve sıtmasını Cuhfe'ye naklet. Peygamberin duası makbuldü. Bataklık kurudu. Medine'nin çevresi şimdi sağlığa uygundu. Muhacirler şikayetten kurtuldu. Medine'ye artık ne taun ne de deccal girebilirdi. Medine tabeydi, temizdi. Medine Müslümanlar için bir taneydi. Mescit. Mekke'de insanlar için konulmuş ilk ev Kabe vardı. Ancak Müslümanlar orada rahatça ibadet yapamamışlardı. Bu ihtiyaçlarını evlerinde, ağıllarında karşılamışlardı. Medine'de topluca ibadet, eğitim, öğretim ve İslam cemaatinin yönetimiyle ilgili hizmetlerin görüleceği bir merkeze gerçekten ihtiyaç pek derindi. Bunun için yeni bir tesis gerekti. Arsası satın alındı ve Mescid-ü Nebi'nin inşaatı başlatıldı. Bu süre içinde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Eyyub Halid bin Zeyd el-Ensari'nin evinde misafir kaldı. Mescid yedi ay içinde tamamlandı. Yapımında bizzat Peygamberimiz de bedenen çalışmış, taş taşımıştı.
Camisiz cemaat, mabetsiz ve ibadetsiz din olmazdı. İslam cemaatinin mabedi mescitti, cami idi. Cami ve mescit yapmak müminlerin işiydi. Allah'a secde edilen yerleri ancak Allah'a ve ahirete inanan, namaz kılan, zekat veren ve Allah'tan başkasından korkmayanlar imar ve ihya ederlerdi. Allah'a eş koşanların kendi küfürlerine bizzat kendileri şahit iken Allah'ın mescitlerini imar etmelerine ehliyetleri yoktu. Onların hayır namına bütün yaptıkları boşa gitmiştir ve onlar ateşte ebedi kalıcıdır. Mescitlere Müslümanlar devam ederdi. Hazreti Peygamber haber verdi. Mescide devam ettiğini gördüğünüz şahsın Müslüman olduğuna şehadet ediniz. Medine'deki bu mescit, İslam dünyasındaki bütün cami ve mescitlerin ilk örneğiydi. Malzemesi basit, kuruluşu ve görünüşü sadeydi. Üç bölümden ibaretti. Namaz kılmak için geniş bir boşluk, suffe veya zulle denen eğitim öğretim için kullanılan bir kısım, Hazreti Peygamber'in muhterem eşlerinin odaları.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.